GamerSpike'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Frisby'nin gaming keyboard'unu tanıtacağız. FX2 serisi arkadaşlar. Gayet şık bir görünüm var. İlk göze çarpan ışıklandırması. 7 farklı rengine bürünebiliyor klavyemiz. Şöyle görebilirsiniz. Onun dışında 8 tane multimedya tuşu var arkadaşlar. İsterseniz işte ses açma, kapama, play, pause, medya player'ı açma, calculator tarzı bu şekilde görebilirsiniz. Mailinize bakabilirsiniz. Üzerinde de 5 tane makro tuşu bulunmakta. Bunları buradaki rec tuşuna basarak, ESC'nin hemen yanındaki rec tuşuna basarak, hangi tuşa atamak istiyorsanız ona basarak da istediğiniz makroyu yazıp tekrar aynı tuşa kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyuncuların en büyük sıkıntısı olan Windows tuşu üzerinde kilit işareti var. Yani bu demek oluyor ki istediğiniz zaman bu tuşu kilitleyebiliyorsunuz. Gayet şık bir görüntüye sahip. Çok önemli bir özellik olaraktan diyebiliriz ki içinde bulunan su kanalları suya ve toza karşı dayanıklılık sağlıyor arkadaşlar. Bunları klavyenin arkasından da daha net, net görünüyor. Şöyle yapayım. Şuralarda çıkışlar var arkadaşlar. Bu çıkışlardan su tahliyesi sağlanabiliyor. Bu çok büyük bir özellik arkadaşlar. Özellikle başımıza gelebiliyor. Oyun sırasında heyecanlı üzerine su ve veya herhangi bir sıvı dökebiliyoruz. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Ama bu klavyede bu özellik ön plana alınmış. Onun dışında iki kat iki ayarlı yükseltici var. Şu şekilde göstereyim. Bir tanesi şu şekilde. Birinci kademe. İkinci kademe de şu şekilde oluyor arkadaşlar. Görüntü açısından gayet şık görünümlü. Kaymayı önleyen bir yapıya sahip arkadaşlar tuş takım üzerindeki. Yani eliniz üzerinden kaymıyor. Biz GamerSpike ailesi olarak tavsiye ediyoruz arkadaşlar.